İşte Yiğit burada, burada Yiğit ve Macerası geldi kardeşim, 200'ü geçti. Abone sayısı yükseliyor her gün, hep kar gelişim. Ah ah, like at, abone ol. Hadi sen de katıl bu maceraya. Minecraft videoları devam eder, kötülük kaçsın. Panik havaya, ha ha, güleceğim yoktu. Ama şimdi hep gülüyorum geldi. O efsane geldi, bak şimdi şer gibi geçiyorum. Beyaz çizgi gibiyim, hızlıyım. Mahallenin kralıyım, arkadaşlarım yanımda. Ben Minecraft'ta 2x'liyim lan. Yiğit geldi bak ekrana, bastı gaza bir daha. Bu kanal yavaşlamaz, uçuyor durmadan ya. Bu abone ol, destek ver. Macera hiç durmaz. Yiğit ve Macerası, buralar yıldızlar kulübü anla. Yiğit tek başına değil, yanında ekip var sağlam. Her bu bomba gibi yorumlar hep. Ağzım açık kaldı falan, kötüler geliyor ama fark etmez. Bizde güç sonsuz. Minecraft'ta kale kurar. Düşman varsa yerle biriz oluruz.